Aşklarım, böceklerim, agalarım, canlarım. Şimdi Neymar Junior'la buluştum. Aycan Yanaç'ın videosundayız. Bakalım Neymar baba ne dedi? Şeyini görmüştüm, kesiti görmüştüm bir ufaktan. Şey diyordu. İşte Arda ile Kenan hakkında falan konuşuyordu.
Maça geldik, Santos'tayız.
Dondum amına koyayım ya.
Yürüyemiyorum şimdi kendisi şu an. Neymar'ı bekliyoruz.
Yürüyemiyorum. O yorgunluktan değil o ya.
Kendisi mesaj attı. Masaja girdim. Birazdan geleceğim diye.
Geliyorum. Camı kapatıp geliyor.
Hey. I'm good, and you? I think this one is better. Yes.
This is the best.
Yes, I like this. Video bölüyorum arkadaşlar. Eğer bu elimdeki formayı kazanmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
This is the best. Best. Burada.
Videolara like atmayı unutmayın.
Ne o Semih Şentürk forması?
Ve aranızdaki en güzel yorumu yapana bu formayı hediye edeceğim. Şimdiden yorumlarda savaş içerisinde sizlere başarılar diliyorum. Görüşürüz. Bir sonraki hafta Wesley Sneijder ile video geliyor. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öptüm. Görüşürüz. Bu videoyu çekmeyi planlamıyordum ama bazı anlar vardır, plan yapmazsın, sadece yaşarsın.
Vadır mı?
Bugün
Vadır mı?
Neymar'la buluştuk. Kendime 6 görev koydum. Birinci görev Neymar'a Türk baklavası yedirmek. İkinci görev Türkiye milli takım formasını dünyanın en iyi futbolcularından birine imzalatmak. Üçüncü görev, bu noktada şunu istedim. Bu an sadece bende kalmasın. O yüzden bu formayı
Neymar Asal geçiş videosu yap. Brezilya forması diyor. Okey.
tarihin en ağır formalarından biri, kendi ülkesinin formasını imzalatmak istedim. Gördüğünüz gibi arabadayız. 1,5 saatlik yolumuz var. Neymar'ın yanına gidiyorum. Bu 1,5 saatlik yolculuk nasıl geçecek hiçbir fikrim yok. Hani böyle uçakta olursun, camdan dışarı bakarsın, hayal kurursun ya.
Bunları nasıl ayarlıyorlar ya?
Ben şu an hayallerimin gerçekleştiği yere gidiyorum. İçim kıpır kıpır, böyle garip bir sessizlik var içimde. Sürekli Burcu sorup duruyor zaten. Durgunlaştın, iyi misin Aycan? Gayet iyiyim, sadece düşünüyorum yani gerçekten hani bunları başardığımıza hep birlikte. Heyecanlıyım. Umarım çok duygusallaşmam orada. Elim ayağım birbirine girmez inşallah.
Neye duygusallaşacaksın ya?
Türkiye'den yanımıza baklava da getirdik.
O da etten kemikten.
Neymar için ve Alex için.
Sen de bizim gibi insansın. <laughs>
Neymar aklımızda vardı ama sürpriz oldu. İyi ki ona da baklava getirmişiz.
Baklava da yenir he.
Heyecanlıyım yani, bilmiyorum.
Neymar şanslısın lan.
Konuşamadım. Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Neymar içeride. Kapıdayım. Birazdan içeri gireceğim. Duygularım çok karma karışık. Umarım heyecandan bayılmam. Sabırsızlıkla ben de beklerim. Hadi hep beraber girelim. Biz şimdi içeri girdik arkadaşlar. Bizi böyle çadır gibi bir yere götürecekler. Şuraya aldılar bizi. Şimdi antrenmanı çıktılar. Kendisi ama arkada bireysel antrenmanı yapıyor. Garip hisler içerisindeyim. Evet arkadaşlar, şu an saha dışında Neymar'ı izliyoruz. Kendisi takım antrenmanına katılamadı çünkü sakat olduğu için. Bireysel antrenman yapıyor. Saha dışında koşular yapıyor.
Neymar'ın sakat olmadığı an yok ki.
Az önce 2 kere önümüzden geçti. Şimdi bir daha geçecek. Yani çok garip böyle. Şu an gelse herhalde bir şey söylese ki az önce selam verdi.
Kadınlara selam vermeyi unutmaz kralım.
Kalırım böyle bir kal gelir herhalde, bilmiyorum yani. Çok garip yani, ne bileyim. Bugün Neymar'ın antrenmanını izliyorum. Ne alaka hani. Bir garip oldum ben. <laughs>
Ya Mustafa, mal mısın amına koyayım? Botrix çok iyi mesajı sonra da. Harika.
Bir şey söylese konuşamam yani, o durumdayım. Kalırım böyle yani. Yorulmuş
Mustafa salak salak konuşma amına koyayım ya. Şu chatte.
galiba, yürüyemiyor çünkü kendisi şu an. Ben çok yaklaşmıyorum, dikkati bozulmasın diye.
Allah Allah. YouTube'dan izleyen arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz futbolcuyu yazın bu arada. Yorumlarda tartışalım. En iyi kim? Bence Ronaldo. <laughs> Ananı avradım. Of.
Evet arkadaşlar, şimdi Neymar'ın antrenmanı bitti. Bizi böyle bir yere aldılar. Kendisi duş alıp yanımıza girecek. Biraz heyecanlanmaya başladım. Her an bir yerden çıkacakmış gibi hissediyorum. Beklemedeyiz. İnşallah aptal hareket falan filan yapmam yani, bilmiyorum. Çok heyecanlandım ya. Bekliyoruz. Hala Neymar'ı bekliyoruz. Kendisi mesaj attı. Masaja girdim, birazdan geleceğim diye. Tamam yazdım, biz bekliyoruz, buradayız.
Masaja girdim bekle. Dur dur dur.
Bir şey derse ben konuşamayacağım galiba.
He, sadece ona birkaç kişiyle görüşeceğim.
Çok gerildim biliyor musunuz? <laughs> Şu an heyecanlandım bak. Hey. I'm good, and you?
I'm sorry, 1 minute.
<laughs> Yes. It was too hard.
Yeah, it's hard train. <laughs> Are you?
I'm good. Before them, can I hug you?
Yeah.
Yes. <laughs> Thank you so much. <laughs>
Sarılma görevi okey.
Was the massage good?
It's good.
Yeah?
I was tired.
But I see, yeah, you are tired.
Yeah.
Ama video da çektiler.
I go back.
And we have gift for you from the Turkey. You know, baklava dessert. Did you hear that one?
Yeah.
If you want to, yeah, with the pistachio.
The green, no, the pistachio, no. Yeah.
If you want to try, of course you will get it.
Yeah.
<laughs> Güzel duruyor yalnız ha. Nereden o baklava?
I think this one is better. Yes.
This is the best.
Yes, I like this.
Okuyamıyorum.
Go.
Ama sarma, fıstık sarma deniyor. Ne alaka amına koyayım? Deseniz orada normal baklava bu.
Do you like it? Yeah? <laughs> That's for you.
For me.
Yes, it's for you.
Thank you.
Direct.
You're
Normal baklava denemedi ki, fıstık sarma denedi ya.
welcome.
What is for me?
Aa, şeyim açıkmış.
<laughs> Dükkanlar açık, ne ala? Oğlum bu bizim yapacağımız bir hareket. Dükkanlar niye açık Aycan Yanaç'ın amına koyayım?
Oh no. <laughs> This was open. No, no.
Neymar'a da gösteriyor. Onu usuldan kapatsana, fark ettim. Allah seni. Ya sen biz misin? Sen Yecroc musun o?
Do you know any club from Turkey?
Bu hareketler ne?
Yeah.
Which one?
Fenerbahce.
Another one?
And Galatasaray, yeah. Yeah, Fenerbahce because I love Alex.
Yes. I got
Alex Oliveira, no?
tomorrow to Alex. Yes.
Yeah, I love him. So I'm a big fan.
Yes.
So I know Fenerbahce for this. No?
Okay, nice.
You know Arda Güler or Kenan Yıldız from Juventus and Real Madrid. You heard about them and anything, and what do you think about them?
Yeah. Yeah, for Arda Güler, it's an amazing player. Have a quality. So I think he is the best in midfield world.
Allah Allah. Arda editi niye koydun araya?
And he's really young.
Yes, good, good player.
Yes. Thank you for everything. Nice to meet you.
Yeah.
Ah.
Fener forması ne alaka? Bu söylenmedi.
Yes.
Beyler üyeyim. Bursaspor tüm böyle gidebilir, yapabilirsem tanıtacağım ama. <laughs> Neymar Junior.
It's for me. Thank you so much. Thank you very so much. Bye.
So much for anything. See you then. Bye.
Ah.
Yeah, it's yours.
Şu an kalp sesimi size anlatsam gerçekten yerinden çıkmış gibi. Çok yani o kadar samimi, o kadar içten davrandı ki yani ben bile hani benim gerginliğimi aldı kendimden.
He?
İnanamıyorum, gerçekten inanamıyorum ya.
Ya sen Türksün ya. Tamam, yurt dışında büyümüş falan olabilirsin. Galiba öyleydi, hatırlamıyorum da. Kaç senedir Türkiye'desin, Türksün falan. Dil. Niye böyle? Aferin Neymar, sağ sol kontrolü yap çıkarken. Aferin. Bizim burada çok bakmıyorlar ona.
Yaptım ya.
Yaptın mı be? Adamsın.
Yapamaz dediler. Tabii bana suçu ama yaptım.
Sorun.
Yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Ne yapıyorsun lan? Aga Neymar videosu izliyorum ya.
Hı.
He.
Bak ya.
Nasıl temizledim bunu?
Üzerini penseyle sıka sıka aça aça araları aldım. Sıktım açtım, sıktım açtım. Anca öyle.
Helal olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Bugün Neymar'ın davetlisi olarak maça geldik. Santos'tayız. Neymar uzun zaman bir sakatlıktan sonra ilk defa maça çıkacak ve biz de bu heyecanı hep birlikte paylaşacağız arkadaşlar.
Kadın futbolcu ya. Milli futbolcu.
Çok heyecanlıyım. Stat'tayız şu an. Stadın yarısı doldu neredeyse. Neymar'ın sahaya çıkmasını bekliyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Şu an Neymar'ın kendi locasındayız.
Lan çevirip durma onu.
Baştan sona kadar burada maçı izleyeceğiz.
Sesi gelmiyor ki.
Kendisi
<laughs> Olsun, sen ne olduğunu biliyorsun.
Anlamadım. Bilmiyorum ki.
Yuuu. <laughs>
bizi çok güzel ağırlıyor sağ olsun. Kendisiyle maçtan sonra da görüşeceğiz.
Lan çevirme çevirme.
Hadi şimdi etrafı biraz gezelim.
Sabote ediyor ya. Yayında YouTube videosunda <laughs>
Bana ne?
Giriş için bize böyle mavi
Arkadaşlar bir dakika, kamerayı kapatıyoruz. <laughs> Amına kodum diye atlıyorum değil mi? <laughs>
Benim ayağım çıkmıyor değil mi?
bileklik taktılar.
Yok.
Loca bilekliği oluyor. Burası yemekhane. Gelin şimdi hep beraber görelim.
Bana akı yalamaya falan kalkar.
Dışarısı
Kanka onu yapma ama. <laughs> Tamam çok güzel olmuş. Gel öveyim biraz ver. Ver. Ver ver öveceğim biraz ver. Çok güzel çok güzel. O harika olmuş, harikasın. Çok iyi. Müdde Kur'an. Şey Kur'an. <laughs> Yemin.
soğuk olunca buradan içeriden de izleyebilirsiniz.
<laughs> Amına kodum.
Çok fazla gözükmüyor
Aleykümselam Ali, hoş geldin.
ama burada işte yemek, içecek alınıyor.
Ali Tuğrul sana dedi ki ayağım görünmüyor değil mi kamerada dedi. Görünüyorsa dedi Ali yalamaya kalkar görünmesin dedi. Haberin olsun.
Burada küçük bir forma alışveriş yeri yapmışlar.
Seni ayakçı belledi.
Stand yapmışlar. Biz de az önce buradan formaları aldık. Şimdi de aşağı inelim. Girdiğimiz yeri göstereyim size. Bu stadyum Türkiye'deki stadyumlardan daha çok farklı. Biraz karma karışık böyle ve biraz daha küçük. Biz buranın üst katındayız. Burası aşağı taraf. Burada da ufak böyle atıştırmalıklar var. Şu an ben heyecandan bir şey yemem zaten. Buradan daha çok sahaya yakınız.
Bir yerim var ya, heyecan heyecan bilmem o. Neymar'la görüştün zaten, neyin heyecanı?
Popcorn standımız var arkadaşlar. Hello. Yes. Umarım tuzludur.
Yemek yiyemiyorsun ama popcorn'u getiriyor musun?
Obrigado.
Patlamış mısırı. Tuğrul'a gittim. <laughs> Bu ne lan? Sahaya çok nasıl bir şey?
Çok tuzlu. Hadi şimdi kendi hocamıza geçiyoruz. Yani Neymar'ın hocası. Maç kulüpten bildirim geldi. Neymar ilk 11. Evet, şimdi maçın başlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. O sırada biz de bir şeyler atıştıracağız.
Neymar hangisi Neymar? Görünmüyor ki ama. Topa vuran Neymar. Ah be Neymar, senin oralarda ne işin var? Gençken tamam iyiydi güzel de. Ne? Ya Neymar ne oldu Neymar'a? Neymar hani ilk 11'de? Ne oldu Neymar 7'ye mi çekildi bir daha mı giriyor? Ne oluyor amına koyayım ya? Neymar az önce şut vurmadı mı oğlum?
Neymar şimdi oyuna girdi. Kendisine başarılar diliyorum. Umarım inşallah bir gol atar. Biz de bunu hep beraber heyecanla izleriz. Le le le.
Ananı avradını. Ah be, ah be, eski Neymar olsa ipe dizerdi. Oy. Eski Neymar olsa ipe dizerdi be. At şuradan. Ananı avradını be. Az da az az. O hiç Bursa tribünü görmemiş ki, nereden bilsin tribünü. Doğru. Hadi lan Neymar, at bir tane. Şu müziklerden telif yiyoruz ya. Gerçi şimdi mi kapatıyorsun ama?
Like atmayı unutmayın. Bir sonraki video
Atamamış. Teşekkür ediyoruz bu güzel video için. Siz de arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz futbolcuyu yazın. Videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Aycan ablamıza da teşekkür ederiz. Neymar'ın yanına gitmiş. Neymar gitsin CS oynasın. <laughs>